Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardığım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sen de tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimet tensin, nimet tensin. Desem ki inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesini fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden. Bil körmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabir de böcekleri ezberletirim güzelliğini ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede hatırla ki mahşer günüdür Ortalığa düşmüşüm seni arıyorum.